Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size 2+1 kısmi eşyalı ve şu görmüş olduğunuz muhteşem manzaralı bir daire tanıtacağım. Dairemizin fiyatı 3 milyon 850 bin. Bu fiyata 2+1 daire, kısmi eşya ve full bir deniz manzarasına sahip olabilirsiniz. 3 milyon 850 bin TL'den pazarlık payımız var. Şu an bulunduğumuz bölge dubleks, bu arada dairemiz. Dublex'in en üst katındaki teras alanı. Ön cephedeyiz. Full bir deniz manzaramız var. Videoda görmüş olacağınız bütün mobilyalar, beyaz eşyalar fiyata dahil. Şimdi iç kısmına geçelim. Terastan iç kısmına geçerken salon ve Amerikan mutfağın olduğu bölümdeyiz ve hemen yan tarafımızda bir ortak kullanım banyo WC alanı var. İlk önce ortak kullanım banyo WC alanını görelim. Daha sonra da metrekaresi gayet ideal, gayet büyük olan salon alanımıza geçelim. Burada hemen 3 kişilik koltuğumuz, hemen karşısında ise 2 tane tek kişilik koltuğumuz var. Televizyonumuz hemen karşı tarafa koyulmuş. Salon alanı gayet iyi boyutlarda, iyi metrekarelere sahip. Hemen şurada L şeklinde giden bir mutfak dolabımız var. Görmüş olduğunuz gibi buzdolabımızın yeri, bulaşık makinemizin yeri, hemen üstte de bir set ocağımız var. Bunların hepsi, beyaz eşyaların hepsi fiyata dahil arkadaşlar. Ayrıca arka cepheye bakan çapsız da olsa bir balkon alanımız var. Şu alana çok rahat masa sandalye koyup zaman geçirebileceğiniz bir bölüm, bir alan. Burası Akbük'ün arka kısmına bakıyor. Burası son konutlaşma bölgesi. Üst taraflarda maki ağaçları var, çalı çırpı var.
Burası da işte kuş seslerinden yararlanabileceğiniz bir kısım diyebilirim. Zaten full deniz manzaralı bir teras alanımız bulunmakta. Şimdi bir alt kata inelim. Alt katta ne var? Alt katta 2 adet odamız var. Odalarımızdan bir tanesi balkonlu ve bir ortak kullanım banyo WC alanımız bulunmakta. Hemen çelik kapımızı göstermek istiyorum. Giriş yerimiz burası. Çelik kapıdan girer girmez hemen sol tarafta ortak kullanım banyo WC alanımız bulunmakta. Hemen ileride ise sağ tarafta birinci odamız var. Görmüş olduğunuz gibi tek kişilik yatak ve komodin, ayrıyetten elbise dolabı rahat bir şekilde sığmış. Buraya iki kişilik yatak da rahat bir şekilde sığacak diye düşünüyorum. Klimamız var. Her odada bu arada klima var. Birinci odamız burasıydı. Hemen size ikinci odaya götürmek istiyorum. İkinci odamızda da iki kişilik yatağımız, elbise dolabımız bulunmakta. Bunlar olmasına rağmen gene de bir yaşam alanı bize kalıyor. Hemen burada arka tarafa bakan, arka cepheye bakan bir balkon alanımız bulunmakta. Burası da az önceki üst kattaki gibi arka tarafa bakan bir balkon alanı. Burada mola verebilirsiniz, çamaşır asabilirsiniz, sigara, kahve, çay içebilirsiniz. Site içerisindeyiz. 2+1 dubleks daire. Şu an piyasanın biraz daha bir tık daha altında. Hem daire sahibi hem manzara sahibi hem de kısmi eşya sahibi olmak istiyorsanız 3 milyondan 3 milyon 850'den pazarlıklı bu daire hakkında bizi arayabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bu arada 3 milyon 850'den dediğim gibi pazarlık payı var. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım.